En çok keyif aldığım galiba Aksel'le çok eğlendim ya. Hatta o diziden çıktığımda çok üzülmüştüm. Birçok örnek veririz. Çok yakışıklı değiller ama AlPacino ben bence çok yakışıklı da.
Evet. Evet.
Her şey olabilir. Ben bu yaşta saklambaç bile oynadım biliyor musun? Seni seviyormuş gibi görünüp aslında o kadar da o sevmiyormuş. Bilerek çarpmış bana.
Bilerek.
Evet. Benimle tanışmak için.
Neden?
Yamaç paraşütü yaptım. Uçaktan atlamak istiyorum. Sıkı tutun, geri gideceğiz dedi. Ben sıkı tutundum, hoca tutunamadı. Hoca tutunamadığı için düştük. Kendime diyorum bazen. <laughs> Yok artık kendine gel Çağla diyorum. Bir de çocuk yapmak isterim ya. Ölmeden önce bir çocuğum olsun isterim yani.
Bi'Başka'dan herkese merhabalar. Bugün yanımızda oynadığı dizilerden, ekranlardan tanıdığımız güzel oyuncu ÇağlaDemir bizlerle birlikte. Çağla, hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Çok iyiyim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben deyim. Her şey yolunda mı? Neler yapıyorsun bu aralar? Nelere yoğunlaştın?
Her şey yolunda. Ee, bu aralar neler yapıyorum? Astrolojiyle ilgilendim bu korona döneminde. Numeroloji diye bir şey var. Onunla biraz ilgilendim. Herkes gibi dizi izledim, kitap okudum, biraz spor yaptık. Sonra bir korona geçirdim. Ee, Kasım ayında.
Çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Çok iyi geçti ama benim hiçbir sıkıntım olmadı.
Korona iyi geçti.
Evet.
<laughs> Çok iyi.
<laughs> Tatlı geçti. Ee, onun dışında yani bir şey yapmıyorum aslında. Yani herkesin yaptığı şeyler ve artık sıkıldık tabii ki bu durumdan. Şimdi bir reklam çekimimiz var. Ee, böyle.
Ne zaman reklam çekimi?
Ee, yarın.
Yarın. Aa, çok yakınmış.
Yarın, evet. <laughs> Evet, çok yakın.
Peki çok merak ediliyorsun Çağla aslında. İnternet üzerinde de çok fazla aratılıyorsun ama hakkında çok fazla bilgiye de ulaşılamıyor.
Hmm.
Ee, sen oyunculuğa nasıl başladın? Nasıl çıktın bu yola? Şu an geldiğin noktadan memnun musun? Neler söylemek istersin bununla ilgili?
Evet. Yani aslında bunu hep cevaplıyorum ama e, yani aslında birçok röportajda hep soruldu ve cevapladım.
Evet.
Ben ilk orta ve lise öğretimi Samsun'da okudum. Daha sonra Ankara Başkent İletişim Akademisi'nde oyunculuk eğitimi aldım. Oyunculuk e, hayalim miydi? Herkesin olduğu kadar evet, benim de hayalimdi. Ee, orada iki yıl eğitim aldıktan sonra İstanbul'a geldim. Bir menajerle tanıştım. Çeşitli auditionlara girdim, çıktım. Bir iki sene gel git yaptım İstanbul'a. Burada yaşamıyordum.
Heyecanlanıyor muydun ilk auditionlarına çıktığında?
Çok. Yani böyle mikrofonlar kalbimin duyulduğu olmuştur.
Gergin değil mi? <laughs>
Çünkü gerçekten zor bir iş oyunculuk.
Evet. Evet.
Ee, bir de böyle ben kesin diye bir girmemiştim bu işe. Hani yapabilir miyim acaba?
Evet.
Çünkü mükemmelliyetçi şeyim var benim böyle hani e, bir onay bekliyordum herhalde.
Evet. Evet, evet, evet.
E, tabii yeni de girdiğimiz için bu sektöre. Ee, sonra işte zaten ilk dizim Medcezir oldu.
Evet.
Medcezir'den sonra KaraSevda çok güzel geldi. Çok iyiydi.
Evet, evet.
Sonra Siyah İnci, Kocaman Ailem, Elimi Bırakma gibi işler yaptım. Ee, Bir sinema filmi yaptık, Bayi Toplantısı.
Hı hı.
Çeşitli eğitimlere devam ettim. Yani işte Kara Sevda'da tekrar oyuncu koçuyla çalıştım iki yıl.
Hı hı.
Kocaman Ailem'de çalıştım. Eğitimi bırakmadım. Öyle yani zor ama tatlı bir yolculuktu. Geldiğim noktadan memnun muyum? Ben biraz basamakları yavaş ama sağlam çıktığımı düşünüyorum. Ben kendi adıma memnunum.
Hı hı.
Yani her zaman içinde bulunmak istediğim projelerde yer aldım. Keyif aldım.
Peki, yani bir süredir seni ekranlarda göremiyoruz aslında.
Evet. Evet.
Eee, yeni dizi ya da film projelerin var mı?
Ya görüştüğümüz işler var tabii ki ama şu an hani dizi bazında tam olarak anlaştığımız, hemen olacak dediğimiz bir şey yok.
Evet.
Ee, iki bin yirmi birde inşallah olur. Yani uzun soluklu ve tekrar keyif alacağım bir proje olursa neden olmasın?
Hı hı.
Ben de isterim. Yani ama dediğim gibi yani bir acelem yok. Ne zaman güzel, tatlı bir proje gelirse içime sinen o zaman.
Hı hı. Biraz seçici mi davranıyorsun o zaman?
Evet, ben biraz seçici davranıyorum.
Nelere dikkat ediyorsun? Yani özellikle dikkat ettiğin unsurlar, faktörler var mı?
Hmm. E, aslında şöyle, ilk girdiğinde çok seçici olamıyorsun bu sektöre. Yani işte ben ama çok iyi işlerle <laughs> başladım.
Evet. Evet.
Öyle bir şansım vardı. Daha sonrasında aynı şeyleri oynamak istemiyorsun. Ee, bakıyorsun hep aynı tarzda şeyler geliyor.
Evet. Evet.
Ee, onun dışında zaten ben bir süre yoktum. iki bin on sekizde sürekli gittim geldim. Ee, orada da daha çok kendi eğitimim ve kendi kendimle ilgilenmek istedim.
Kendine yoğunlaştın daha çok.
Evet, kendime yoğunlaştım.
Evet.
Ee, o yüzden yani farklı bir karakter oynamak istiyorsun. En son ben Kara Sevda'da kötü kadını oynamıştım.
Hı hı.
Siyah İnci'de de biraz öyleydi. Kocaman Ailem biraz farklıydı falan. Yani dediğim gibi içine sinmedi, bir şekilde olmadı ya da benim içime sinen benden dönüp başka birine gitti. E, hayırlısı öyle dedik falan.
Evet, evet, evet. Peki nasıl bir projede ya da nasıl bir rolde yer almak istersin?
Hmm.
Hani öyle hayalini kurduğun, ya mesela şöyle bir rolü oynasam bana çok iyi olurdu, bunu çok deneyimlemek istiyorum dediğin bir şey var mı?
Ben bunun için Ejderha Dövmeli Kız'ı söylemiştim. Bu, evet, onu söylemiştim.
Dövmeli Kız. Daha böyle radikal, daha özgür, özgür ruhunu yansıtmak istiyorsun belki de.
Evet. Evet, onu söylemiştim. Ama şimdi ben kom- komedi de denemek isterim. Yani BayiToplantısı komediydi.
Evet, evet, evet.
Bu, Kocaman Ailem de öyle ama hani, em, o kadar da benim komik sahnelerim yoktu. Yani komedi oynamak isteyebilirim, böyle daha tatlı olabilir benim için.
Şu an geliyor mu hiç önüne komedi alanında senaryo?
Yani şu an komedi alanından bir senaryo gelmedi.
Gelmedi henüz.
Gelmedi, evet, gelmedi.
Bekliyorsun o zaman.
Bekliyorum. <laughs> Ya aslında komedi, dram diye de şey olarak ayırmak da istemiyorum.
<chuckles> Peki
Çünkü çok güzel bir proje gelsin, e, içime sinen, oynamaktan keyif hissedeceğim, oynamayacağım, hissedeceğim bir proje gelsin.
Çok janralara ayırmak istemiyorsun. Evet. Evet. Evet, evet.
Evet ve dram ya da komedi, çünkü hepsini oynamaktan aslında zevk alıyorsun bir oyuncu olarak.
Önemli olan burada senin için karakter diyebiliriz o zaman.
Evet, önemli olan, evet, benim için karakter önemli.
Peki oyunculuk camiasında bu zamana kadar karşılaştığın, seni en çok rahatsız eden olay ne oldu? Karşılaştın mı böyle durumlarla?
Hmm.
Yani tabii ki karşılaştım. Çünkü insanın olduğu her yerde bir şeylerle karşılaşıyorsunuz bence.
Evet. Acaba böyle ortamlarda biraz böyle fazla kibar ve anlayışlı olmak bir dezavantaj olabiliyor mu?
Evet, ben
Yani bununla ilgili ne düşünüyorsun?
e, olabiliyor ama şöyle bir şey var. Sessizce köşeme çekilmeyi hep tercih ettim ben ya.
Evet.
Çünkü ben işimi önemserim ve iş arkadaşlarımla da hep mesafeyi korumak isterim.
Evet.
Çünkü ım, orada mutsuz olursam o benim işime yansır.
Evet, evet.
Ya tabii ki profesyoneliz, bir yerde idare edebiliriz ama günün sonunda bence mesafe iyidir iş alanında.
Evet. Her alanda öyle aslında.
Evet, her alanda öyle değil mi?
Evet.
Arkadaşlıklarda ben onu pek ayarlayamıyorum. <laughs> Orada bir sıkıntım var. O yüzden ya çok büyük sıkıntılar yaşamadım. Ama tabii ki e, dediğim gibi insanın olduğu her yerde bir baskı, bir yarış oluyor.
Bir gerginlik oluyor diyorsun.
Onu da evet sen idare etmeyi öğreniyorsun. Ben de öğrenebildiğimi düşünüyorum bir şekilde.
Peki yine dizi setlerinde karşılaştığın, birlikte oynadığın, yer aldığın en komik ve en eğlenceli kişi kimdi?
Ya ben Kocaman Ailem setinde çok eğlendim. Aksel var, AkselBonfil. E, onunla işte Buse Arslan'la çok eğlendik.
Hı hı.
Yani e, ama bayi toplantısında da çok eğlendim. Çünkü o da komik bir setti. İbrahim Büyükak falan. E, ama en çok keyif aldığım galiba Aksel'le çok eğlendim ya. Hatta o diziden çıktığımda çok üzülmüştüm. Yani bayağı üzülmüştüm böyle.
Evet, bayağı içerlemişsin, öyle söyledin.
Evet, bayağı ağlamıştım falan.
Evet.
Çünkü güzel anlaşmıştık. Güzel bir setti benim için. Tatlıydı.
Peki hâlâ diyaloğunuz var mı?
Var tabii, hala arkadaşız.
Sohbetiniz devam ediyor. Peki, eee, sence Türkiye'de özellikle oyuncu olmak için güzel ya da yakışıklı olmak, eee, bu kavramlara uygun bir, eee, kişiliğe sahip olmak sence bir yerlere getiriyor mu, yeterli mi?
Hı hı. Ya şöyle bir şey var. Bence dünyanın her yerinde güzel olmak ya da yakışıklı olmak bir artı bence.
Evet. Evet. Evet.
Ee, ama ben bunun işte çok güzelsin ve oyuncusun işte ve çok iyisin olduğuna inanmıyorum. Yeteneğin yoksa, yeterince çalışmıyorsan bence belki sana bir şans verirler bir kere ama sonrasında onun devam ettiğine ben inanmıyorum.
Evet. Evet.
Ee, doğrusu da o değil zaten diye düşünüyorum.
Evet.
Çünkü yetenek, çalışma, e, bence bunlar güzelliğin önünde bir şey. Çünkü oynadığın şey zaten enerjinle onu yansıtıyorsun.
Evet. Evet.
Ne kadar güzel olduğun ya da çirkin olduğun bence önemli değil. Yani birçok örnek veririz. Çok yakışıklı değiller ama AlPacino ben bence çok yakışıklı da hadi değil ama çok yakışıklı yani.
Evet. Evet. <chuckles> Evet.
Çünkü o enerjisiyle onu yansıtabilmesi bence önemli. Ben öyle düşünüyorum.
Bir karakter koymak yani aslında.
Evet, yani yetenekli olup yetenek dışında da çalışmak ve önemsemek.
Evet, evet.
Sadece güzellikle bence yakışıklılıkla ya da hiçbir şey okey değil.
Evet. Bizim ülkemizde biraz daha öyle bağdaştırabiliyoruz ya hani.
Evet ama günün sonunda ben şöyle düşünüyorum. Bir yere kadar bağdaştırılıyor bence.
Doğru.
Çünkü Belki bu dönem çok işte bu hani televizyon, internet çok karıştı diye öyle bir e, geçiş dönemidir.
Hı hı. Evet.
Eminim ki ben öyle olmayacağını <laughs> düşünüyorum. Öyle değildir. Sadece güzellik, belki model olursan evet sadece güzel ve yakışıklı olmak e, önemli.
Evet.
Onda bile bir duruş ve bir şey yapman gerekiyor.
Tabii, tabii, doğru. Onun da bir eğitimi var sonuçta baktığın zaman.
Evet. Hepsinin bence bütün bir paket ya. Yani kendini o konuda tamamlaman gerekiyor.
Gerekiyor.
Yani öyle düşünüyorum ben.
Peki hiç takip ettiğin sosyal medya fenomenleri var mı?
Instagram'ı da kullanıyorum ama sadece ben paylaşıyorum.
Evet.
İşte çok yakın arkadaşlarım ya da o keşfette benim takip ettiğim şeyler düştüğü için işte doğa resmi, ne bileyim klasik arabaları severim.
Hı hı. Evet, evet, evet. Evet.
İşte gün batımını severim. Onlara bakıyorum ya da işte böyle kişisel gelişim yazılarıyla ilgilenirim.
Evet.
Onlar düşer. Ama e, komik videolar falan da izlerim.
Peki hiç yorum alıyor musun? Ya Çağla sen de TikTok'a girsene, sen de YouTube'a girsene, sen de fenomen olsana falan tarzı.
Yo, hiç almıyorum TikTok. YouTube için evet arkadaşlarım işte YouTube'a girsene falan ama yani YouTube'a girmek için de bence devamlılığın olması gerekiyor.
Evet. Evet. Evet.
Sürekli bir proje üretmen gerekiyor bence.
Evet, doğru.
Yani bir şeye girip de bir süre yapıp bırakmayı ben çok sevmiyorum. Sürekli çok emek verecek bir proje üretmek, evet.
Evet. Sürekli bir içerik üretmen gerekiyor, aynen.
Sürekli insanların ilgisini çekmek. E, zaten televizyonu seviyorum. Oyuncuyum. YouTube'a belki işte bir gün neden olmasın?
Peki YouTuber'ların oyunculukla ilgilenmesine ne diyorsun?
Çünkü yani bunu YouTuber olarak düşünmüyorum. Şöyle düşün. Yani şurada bir yapım ya da biri, bir menajer yoldan geçen birine seni oyuncu yapacağım dediğinde ya da bir şans verdiğinde kimse ben iyi oynayamam ya yok falan demiyor.
Evet. Evet.
Genelde hep böyle evet, evet. Çünkü herkes, çoğu insan oyuncu olmak ya da televizyonda olmak isterler.
Evet.
Hep, hepimizde bu var yani.
Bir ünlü olma isteği var aslında.
Evet. Ee, şöyle düşünüyorum onlarla ilgili de.
Doğru.
Dediğim gibi hani YouTuber ya da fenomen olmasıyla ilgilenmem ama yeteneği varsa, bu işe çalışıyorsa ve aynı zamanda oyunculuğu da yapabilecek kapasitesi varsa neden olmasın yani. Hani e, ona ben bir şey diyemem. Dediğim gibi ben orada e, o kişiye değil ona şans veren ve onu seçen kişiye aslında bakıyorum.
Hı hı. Bakıyorsun biraz. Evet.
Çünkü dediğim gibi kimse ben kötü yapıyorum deyip bu işten çekilen çok az insan çıkar karşımıza.
Evet. Evet.
O yüzden ben onları suçlamıyorum. Ee, işveren olarak eğer okey görüyorsa, iyi oynadığını düşünüyorsa da ona da saygım var. Yapacak bir şey yok yani. Çünkü çok göreceli her şey galiba artık yani.
Doğru. Öyle, öyle. Peki hiç bu sektörden tanışıp böyle çok yakın olduğun, hâlâ görüşmeye devam ettiğin arkadaşların var mı?
Fe- şey, e, ha evet var.
Gerçekten arkadaşım dediğin. Bu camiadan, oyunculuk camiasından.
Var tabii.
Fenomen camiasından da olabilir.
Nurana var. Nurana, Nurana var.
<chuckles>
Nurana Filiz. İsmail Filiz var. Ee, çok yakın arkadaşlarım ve çok severim ikisini. Ee, Başka? Bu arada çok var. Hani şeyi düşün-, düşünüyorum şimdi.
Seçmeye çalışıyorsun arada.
Fenomen öyle YouTuber fenomen yok. Ya artık bu arada herkes çünkü YouTuber ve fenomen.
Hiç yok sende o galiba. Hiç yok. Evet, doğru.
İşte kaç takipçi olması gerek fenomen dememiz için. Yani şimdi yirmi bin takipçisi olan da öyle artık. Tamam altı milyon çok uç belki öyle ama çok yok ya. Evet benim daha böyle evet, evet hep eski dostluklarım vardır.
Daha eskiden gelen belki arkadaşlıkların.
Onlarla beraberimdir.
Devam ediyorsun hala.
Ama oyuncu arkadaşım da çoktur. Ama en çok sevdiğim ve çok görüştüğüm işte İsmail ve Nurhan'a diyebilirim. Çok da severim kendileri.
Peki şu an oy- oyunculukla uğraşmıyor olsaydın sence ne yapıyor olurdun? Neyle uğraşırdın?
Hmm, moda ile ilgilenebilirdim mesela.
Modayla.
Evet, buna yani oyunculuk dışında buna tekrar girebilirim.
Evet.
Yani eğitimini alıp. Ya da çok seyahat etmeyi ben çok seviyorum. Beni çok rahatlatıyor. Çoğu insan severdir gerçi. Belki onunla ilgili bir yazılar yazabilirdim. Şimdi yazarlık eğitimine başladım online.
Öyle mi? O süper.
Evet ama böyle çok hani şu an öyle başladım.
Seviyorsun yazmayı o zaman.
Ya yazmak bence insanı rahatlatıyor. Ben bunu iki bin yirmide keşfettim. <laughs> Çünkü ben birilerine...
Korona döneminde mi keşfettiğin şeylerden biri?
Yo, evet koronada da yazdım, çizdim falan, çok tatlıydı.
<chuckles>
Ben sürekli bir şey anlat, anlatırım insanlara yani. Hatta en büyük
Peki dinlemeyi sever misin anlatmanın yanında?
severim. Dinlemeyi de severim, yorum yapmayı da severim. Ama böyle çok konuşurdum ben. <laughs> Yani hani en küçükken en büyük şikayeti de buydu benim ailemin.
Konuşkan olmak güzel bir şey aslında.
Evet, güzel. Güzel, tatlı bir şey.
<chuckles> Çok düşündüm bunu söylerken.
<laughs> Bazen de artık konuşmaktan vazgeçtim, yok.
Anıların aklına geldi galiba. Bazen belki yorucu oluyor olabilir.
Ya ben yorulmuyorum.
Yani yor <chuckles> çok <laughs> çok güzel.
Çevremdekiler <laughs> yoruluyor. Evet.
Peki na- nasıl bir eğlence anlayışın var?
Evet.
Eğlenmek için ne yaparsın? Böyle deli dolu birisi misindir?
Ben deli dolu birisiyim bence ama onu işte onu başkalarına sormak gerekiyor şimdi. Yani deli dolu ben bilmiyorum. Bana göre normal olan başkasına göre deli dolu olabilir. Arkadaşlarımla eğlenirim ben genelde. Kendimle de vakit geçirmeyi çok severim. Yani onlarla dışarı çıkıp sohbet etmek, işte tatile gitmek ya da
Yani böyle ak- aktif olmayı seviyor musun?
evde böyle oyun oynamayı çok severim mesela.
Hı hı.
Yani işte böyle çeşitli gruplara ayrılalım, oyunlar oynayalım falan.
Nasıl oyunlar mesela?
Ya her şey olabilir. Ben bu yaşta saklambaç bile oynadım biliyor musun? <laughs> Değişik eğlence anlayışlarımız var tabii yani. İşte arkadaşlarımla buluşmak, ne bileyim komik videolar izlemek. Bir sürü örnek verebilirim buna yani.
Verebilirsin. Peki aşka inanan birisi misin?
Tabii inanırım. Aşka inanırım.
İnanıyor musun? Peki senin için doğru kişi e, diye bir kavram gerçekten var mı? Düşünüyor musun böyle bir kavramın olduğunu?
Var tabii yani.
Doğru kişi. Biri biri için gerçekten doğru olabilir mi?
Olabilir, tabii ki olabilir. Kesinlikle olabilir.
Hiç yaşadın mı böyle bir şey?
Yani yaşadım evet. Çok güzel bir ilişkim vardı. Ee,
Bitti sonra.
ama o kadar, o zamana kadar doğruymuş yani çünkü <laughs> bence bir yere kadar ama öyledir zaten belki de.
<laughs> Bir yere kadar doğru diyorsun yani.
Yani o dönem o kadar doğruymuş bence. <laughs>
Çok iyi. Peki ilişki yaşadığın birinde olmazsa olmaz dediğin özellikler var mıdır? Nelerdir bunlar?
Var tabii ki yani.
Nelere dikkat edersin?
Ee, yani saygıya ben çok önem veririm. Benim dışında çevresindeki insanlara nasıl davrandığı önemlidir. Ee, centilmen olması önemlidir. Zeki olması.
Centil, centilmenlikten mesela kastın nedir? Ne ifade ediyor sana? Centilmen olması.
Kibar, e, böyle işte el üstünde tutan.
Verdiği değeri gösteren biri aslında.
Evet, yani verdiği değeri gösteren biri de diyebiliriz. Konuşabilmem çok önemli benim için.
Peki ilk gördüğün zaman nelerine dikkat edersin karşındaki kişinin?
Hı hı.
Neye bakarsın?
Konuşma tarzına bakarım bir kere.
Konuşma tarzı.
Hareketlerine, davranış biçimine bakarım. Enerjisine bakıyorsun aslında ilk başta yani.
Evet.
Hani o ilk etkilenme anı zaten bir enerji ya.
Hı hı. Evet, evet.
Ee, onun dışında işte dediğim gibi hareketlerine, düşünce yapısına, konuşma tarzına falan dikkat edip ona göre bir şeyleri devam ettirebiliyorsun.
Devam ettiriyorsun.
Ee, zaten ama aşk da bazen çok etkilendiğinde de böyle gidiyorsun ya. Hani kör oluyorsun böyle, görmek istediğin gibi görüyorsun bazen.
Böyle bir kör oluyorsun. <chuckles> Evet, doğru.
Öyle yüklüyorsun. Sonra öyle de değilmiş de diyebiliyorsun. O da öyleymiş diyorsun. Bilmem.
Peki hayatta kırmızı çizgilerin var mı hiç?
Özel hayatım konuşulsun istemem. Ee,
Çok sana müdahale edilmesinden hoşlanmıyorsun.
ben baskıdan hoşlanmıyorum.
Hoşlanmıyorsun.
Evet, kimse de hoşlanmaz galiba. Yalandan hoşlanmam. Kırmızı çizgim o olabilir. Çünkü bana doğrulukla ve dürüstlükle her şeyi kabul ettirebilirsin yani.
Evet.
Ee, anlayabilirim. Ama yalan, saygısızlık falan bunlar kırmızı çizgim.
Peki hayatındaki en değerli kişi sana çok büyük bir yalan söylese nasıl bir tepki verirdin? Yaşadın mı hiç böyle bir şey?
Yani ya hiç kimsenin yalanını yakalamadım ben bu arada.
Yakalamadın.
Yani yakaladıysam da onun yalan olanına olduğuna çok şey olması gerekiyor.
<chuckles> İyi niyetinden olabilir belki. İnanamadın.
Çok ispatlamam gerekiyor.
Hı hı.
Çok kırılırım, çok üzülürüm. Tabii ki büyük hayal kırıklığına uğrarım. Ama bir şekilde hani ona ne yaparsın, ona tepkin ne olur dersen o anki olaya bağlı.
Evet. Bağlı.
Yani şimdi hani çek
Kolay silebilir misin mesela?
kolay siliyormuşum gibi görürsün sen ama ben içimde biraz uzatırım. Ama bittiğinde de bir şeyler benim için biter.
Tam mı bitiyor?
Dönüş olmaz yani. O, olmadı hiçbir şeyde.
Bu zamana kadar hiç olmadı mı? Böyle bir şeyden geri dönmedin mi?
Olmadı çünkü ben kafamda hep tartarım.
Hı hı.
Kendimi de çok sorgularım.
Evet.
Acabalara düşerim. Ama e, sonunda bitirdiysem bir şeyi geri dönmedim bugüne kadar. Yani olmadı böyle bir şey. Tabii büyük konuşmayayım, yarın bir gün olabilir ama olmadı.
O, böyle, böyle bir duruşun var.
Arkadaşlarımla oldu. <laughs> Arkadaşlarımla oldu.
<chuckles> Hassas noktan mı acaba arkadaşların senin?
Ya değil aslında. Çok seviyorum. Ben arkadaş, ben hep arkadaşçıyımdır. Çok arkadaşım vardır benim. Ama işte biraz Bazen en problemli olduğum şey arkadaşlarım oldu benim hep genelde.
Çok böyle kazık yediğin durumlar oldu mu arkadaşlarından?
Ya ben kazık yedim diyemem. Çünkü hiç kötü bir insan tanımadım. Hani kazık olarak da adlandırmıyorum onu.
Evet.
Ee, ama şey oldu tabii yani. Hani seni seviyormuş gibi görünüp aslında o kadar da o sevmiyormuşu gösterdi sana bak.
Çıkarcı gibi mi mesela yani?
Yarışıyor mesela bazen. Ya ve kadın, evet kadınlarda maalesef bir böyle bir şeyler olabiliyor.
Ha, kıyas, kıskançlık. Evet.
Ee, o, o durumlarda çok arkadaşlık görmüyorum ben. Çünkü herkesin bir şeyi birinden iyi olmalı ki arkadaşın da, da sen de arkadaştan bir şey öğren.
Evet. Evet.
Ben hep arkadaşlarımın bir şeyleri benden iyi olsun isterim. Herkes de farklı insan. Gün sonunda bir tek evet oralarda böyle bazen işte dediğim gibi hani yarışıyormuş hisleri verildiği noktalar oldu. O tatsız oldu.
Aslında sen birilerine bir şeyler katmayı ve onlardan öğrenmeyi de seviyorsun o zaman.
Evet, tabii ki seviyorum.
Senin için önemli olan bu.
Çünkü her insan bence, yani tanıdığın her insan sana bir şey katıyor.
Evet, evet. Evet. Evet.
Senin ne aldığınla alakalı bir durum o.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Yani herkesten bir şey alabiliyorsun bence bu hayatta. Ben öyle düşünüyorum.
Peki anı yaşamak mı yoksa sürekli ileriye dönük planlar yapmak mı senin için?
Ya ben şöyleydim önceden.
Kafan çok yoğun mu bu konularla ilgili?
Evet, öyle, öyleydim.
<chuckles>
Yani hep ya geçmişteydim ya gelecekteydim falan.
Hiç şimdide kalamadın yani. <chuckles> Evet.
Kalamamıştım. Evet, mesela işte iki bin yirmide en çok, e, şey yaptığım, böyle öğrendiğim şeydi.
Hı hı.
Sonra şunu fark ettim. Zaten işte düşüncelerimizle ge-, geleceği yaratıyoruz zaten.
Evet, evet.
Yani ya da anda ne var görmüyordum ben. Ablamın en büyük şikayetiydi bu benden. Mesela tatile bile gitsek ben hemen mızmızlanır şikayet ederdim falan ama böyle ya atıyorum mesela otelin bir kokusuna <laughs> gıcık olmuşum ama o kokuyu bir tek ben alıyorum.
Ne konuda mesela? Neyde mızmızlanıyordun?
Böyle burnumdan getirdim ama ben bunu böyle düşünmüyordum. Hani ben o an normal geliyordu onu bana söylemek.
Normal geliyor sana yani. <chuckles>
Şikayet gibi algılamıyordum. Sonra evet dedim Çağla, böyle değil. Biraz tatlı şımarıklıklarım vardı bence. Şu an daha böyle anda kalıp, akışta olup, okey tamam hani ne olacaksa, yarın ne olacağını bilmemek daha güzelmiş.
Evet, evet.
Yaratmak çünkü daha yorucuymuş. Onu, e, keşfettim kendimde.
Aslında kafanda yaşıyorsun çünkü onu düşünürken ve yoruluyorsun ya, anı yaşayamıyorsun öyle olduğu zaman.
Evet. Evet, ben de onu yeni yeni keşfettim. Artık anı yaşıyorum.
Süper. <chuckles> Enler.
Enler. Tamam.
Sana en çok ne yapılmasından hoşlanmazsın?
Baskı. Baskı yapılmasından hoşlanmam. Bir de el şakasından hiç hoşlanmam mesela.
Ay ben de hiç sevmem el
Aşırı sinirleniyorum. Yani. Gereksiz sinirleniyorum ben. Yani bazen yapar arkadaşlarım. Kafana falan vururlar ya.
Ay evet. <chuckles>
Yani hiç onlar, evet onlardan hoşlanmam.
Peki hayatında yaşadığın en saçma şey nedir?
Araba sürüyorum bir akşam. Beş kız böyle gidiyoruz. Her şey çok güzel.
Işıkta durdum, arkadan bir araba bana çarptı. Ee, ve böyle bir panik oldum. Bilerek çarpmış bana.
Bilerek.
Evet, benimle tanışmak için.
Neden?
Mesela çok saçmaydı. En saçma şey bu, bu, bu geldi aklıma.
Seni nasıl görmüş de camdan ona dikkat etmiş de çarpmış.
Evet, o zaman Samsun'da yaşıyordum. Ee, yani böyle saçma sapan bir durum, biz panik olduk falan böyle hani.
Çok ilginç. Tanıştınız mı peki bari?
Hayır tabii ki tanışmadık çünkü arabaya çarptı, kaçtı gitti sonra.
<chuckles>
Hani sonra bana sosyal medyadan, o zaman Facebook vardı, vardı galiba.
Bu da ilginç. Hı hı. Evet.
Oradan mesaj atmış işte seninle tanışmak için arabaya çarptım falan. Yani de hani tabii ki de vermedim.
Ne yaptın peki? Cevap verdin mi? <chuckles>
Yani hani ne diyebilirim ki? Allah akıl fikir versin dedim yani hani.
Ölmeden önce en çok yapmak istediğin üç şey nedir hayatta?
Hmm. Yani bir kere dünyayı gezmek istiyorum. Yamaç paraşütü yaptım. Uçaktan atlamak istiyorum. Orada da düştüm. O da çok komikti.
Gerçekten mi?
<laughs> Kimse düşmedi, bir tek ben düştüm.
Nasıl düştün?
<laughs> Ya bayağı kalkarken dedi ki hoca, e, sıkı tutun geri gideceğiz dedi. Ben sıkı tutundum, hoca tutunamadı. Hoca tutunamadığı için düştük falan. Böyle evet tutunamadık.
Tutunamadınız yani birlikte.
Komik bir anda.
Çok iyi.
Ee, dünyayı gezmek, e, işte uçaktan atlamak.
Evet.
Bir de çocuk yapmak isterim ya. Ölmeden önce bir çocuğum olsun isterim yani.
İleriye dönük böyle planlarım var o zaman.
Var tabii, isterim yani.
Var. Zamanı geldiği zaman.
Zamanı geldiğinde evet isterim.
<chuckles> Peki bugüne kadarki en kötü date anın?
Yok ya.
Yok mu?
Hiç kötü değil.
Hepsi iyi miydi?
<laughs> Hayır çünkü çok date hani çok insana şans verip çok date'e çıkmam yani hani daha kapalıyım, daha seçiciyim diyelim yani ya da böyle arkadaş ortamında tanışıp önce arkadaş olmuşumdur zaten.
<chuckles> Biraz daha kapalısın galiba bu konuda. Evet.
E, o date'in sonrası da güzel olmuştur muhakkak yani. Hiç kötü bir date'im olmadı gerçekten, o yüzden şey yapamayacağım.
Yok.
Yok, <laughs> kötü date'im yok.
<chuckles> Peki en büyük hayal kırıklığın?
Yani tabii ki şu olabilir, işte ben babamı kaybettim on sekiz yaşında. O beni çok büyük hayatta yıkmıştır o dönem.
Başın sağ olsun.
O kadardır. Onun dışında çok büyük bir hayal kırıklığım, yani üzüntüm diyeyim hani hayal kırıklığı.
Yok. Evet.
Onun dışında yok yani aklıma gelen yok.
Yok. Peki en büyük korkun?
En büyük korkum sevdiklerimi kaybetmek benim. Fobim vardır tabii ki, muhakkak vardır fobim. Hani şu an yok gibi geliyor ama e, belki daha tecrübe etmedim yani.
Belki daha tecrübe etmemişsindir, o da olabilir. Evet.
Böcekten falan da korkmam ya da işte yükseklikten korkmam falan. Daha tecrübe etmemiştim. Edince artık o zaman.
<chuckles> Edince sorarım ben de.
<laughs> Edince evet.
Peki içinde bulunduğun en komik an?
Ya işte o paraşüt çok komikti mesela. Çünkü şöyle gittik biz. Ben istedim. Lütfen yapalım falan. En çok isteyen bendim. İlk bir arkadaşım uçtu.
Hı hı.
Ee, ikincisi uçtu sonra en son ben kaldım. İşte kısmet.
Ve ben çok heyecanlıyım. <laughs> Uçacağım. İlk defa uçacağım falan. İşte hoca dedi ki bana geri geri atacak bizi dedi. İşte sen ayakta kalmaya çalış dedi. Tamam dedim ve videoya çekiyorlar seni orada. Ama geri attığında hoca düştü. Ve ben o kadar cool olacağım diye şunu demişim. No, niye böyle oldu ki ya demişim o an. Mesela benim için aşırı komik bir andı yani. Sonra videolara bakıp çok eğlenip çok gülmüştüm.
Videoları da var mı bunun?
Var.
Ay, çok iyi.
Yani böyle var videolar çekiyorlar orada, kafana bir kamera takıyorlar ya.
En kötü huyun?
İniş çıkışlarım çoktur benim. Yani çabuk iner çıkarım.
Duygusal olarak.
Duygusal olarak, tepki olarak falan böyle. Onlar çok eleştiri alır bende. Hemen karar veririm mesela. Hızlı karar veririm. Bir anda her şeye karar verip
Güzel bir yeti aslında.
işte bazen de öyle olmuyor. Bazen ya ben eleştiriyi oradan alıyorum. Ben kendimle ilgili yaptığım hiçbir şeyden pişmanlık falan hiç duymuyorum.
Evet.
Çünkü dediğim gibi her şey bana bir şey kattı. Ondan bir şey öğrendim.
O zaman hiçbir şeyi hata olarak görmüyorsun.
Ben görmüyorum hiçbir şey hata olarak. Yani şu ana kadar görmedim. Muhakkak hatadır, yapar insan hata.
Evet.
Benim de çok hatam olmuştur. Ama benim öyle bakma bir tarafım var. Yani pozitif bir bakıp evet bu hatayı yaptım ama neler öğrendim? Bu daha büyük hatanın önünü kesti bende gibi baktığım için tecrübe olarak algılıyorum ben onları.
Evet. Tecrübe olarak görüyorsun aslında. Peki en çok ne için para harcarsın?
Ayakkabılarıma çok para harcarım. Çantaya para harcarım. Her kadının harcadığı gibi. Seyahat etmeye falan harcarım ya. Yani onun dışında
Çok fazla harcamıyorsun.
çok fazla yani ha- harcıyorsun zaten bir şekilde <laughs> para harcıyorsun yani.
Peki bir ilişkinin içindeyken en berbat özelliğin ne olur?
İçime atarım. Yani kırıldığım noktaları direkt söylemem gerekir bazen. Hani o an tepki vermem gerekir ama bana o an böyle bir şey gelir hani.
Evet. Biraz tribe mi giriyorsun böyle?
Tribe girmiyorum, böyle bir e, dur, durma geliyor bana.
<chuckles> Bir kal geliyor.
Evet. O da şeyden herhalde, doğru mu anladım ya o bana öyle mi dedi falan gibi oluyorum. Sonra içime atıyorum. İçimde kendi kendime büyütüyorum.
Sonra patlıyor musun peki?
Patlamıyorum. Sonra anlıyor, e, anlıyor, patlıyorum ama bir anda patlamıyorum.
Patlamıyorsun. Ne yapıyorsun onu peki? Hımm.
Yani o konuyu açana kadar karşı taraf bekliyorum. Ama bence evet en büyük eksiğim de bu olabilir.
Bekliyorsun.
Çünkü bence tepkilerini anında vermen gerekiyor bu hayatta. Ee, doğrusu o.
Evet.
Çünkü sonrasında şey oluyor.
Evet.
O zaman tepkiyi o an verseydin işte gibi bir şeylerle karşılaşıyorum.
Evet. Seni de yıpratabiliyor aslında bu durum. Aynen.
Evet, e, en büyük eksiğim de bu olabilir bak düşündüğümde.
Yok artık bunun da cılkı çıktı dediğin bir şey.
Artık popo işini çok abarttılar ya.
<chuckles>
<laughs> Gerçekten. Yani artık çılgı çıktı tamam yani hani büyüttük büyüttük falan. Mesela o artık yeter moduna geldi bence. Hani o kadar da
Kimlerin neyi peki bu kadar pohpohladığını ve büyüttüğünü düşünüyorsun genel olarak?
genel olarak hani güzelliğin çok artık abartıldığı, hani işte estetiğin, kim nasıl mutluysa öyle yapsın bu arada.
Evet, evet, o anlamda söyledim zaten genel olarak. Evet. Hı hı.
Bunu ben eleştirmek için söylemiyorum ama e, insanları Fark etmeden başka bir şeye itiyoruz.
Evet. Evet.
Yani işte yaşı daha küçük olan insanlar güzellik olarak bir algı yapıştırıyorlar. İşte büyük dudaklı, düz kaşlı ve çekik olmalısın falan.
Evet.
Aslında böyle değil. Çok abarttılar artık işte güzelliği, estetik durumunu.
Evet, evet. Dış görünüşü aslında genel olarak.
Dış görünüşü evet böyle.
İçten çok dışa yönelme var diyebiliriz yani.
Evet, evet.
Peki yok artık kendine gel dediğin biri var mı?
Kendime diyorum bazen. <laughs> Yok artık kendine gel Çağla diyorum. Biri başka biri yok, kendime diyorum.
Peki yok artık benden buraya kadar dediğin, seni bu duruma getirten bir olay var mı?
Ya yok artık ya, yine mi ben suçluyum? Tamam hani artık yokum.
Hep sen mi suçlu oluyorsun?
Hep ben, ya aslında hep ben suçlu olmuyorum ama şöyle herkesin kendi savunma bir şeyi oluyor bir de.
<chuckles> Evet.
Yani bir konuyu bazen konuşamadığın durumlar oluyor ve herkes kendinde savunmaya geçiyor.
Evet.
Bu da bende de öyledir. O yüzden ben de o savunmanın dönüştüğü şeyi sevmiyorum. Günün sonunda çünkü savunmadan sonraki iki taraf da birbirini dinlemediği için bir yükseliş oluyor.
Evet. Evet.
Ve artık yok artık dediğim, gittiğim dönemler onlardır benim yani. Hani
Çağla, Bi'Başka'da bizimle olduğun için çok teşekkür ederiz. Çok keyifli bir sohbetti.
ben teşekkür ederim. Benim için de öyleydi.
Bi'Başka'da bugünkü konuğumuz Çağla Demir'di. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.